Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tüm püf noktaları ile ezilmeden, kararmadan tane tane vişne reçeli yapımını anlatacağım. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve iyi seyirler diliyorum. Öncelikle reçel yapmak istediğimiz kadar vişneyi alıp saplaklarını koparttıktan sonra akarsuyun altında birkaç kez güzelce yıkayarak fazla suyunun akması için bir süzgecin üzerine alalım ve geçelim çekirdeklerini çıkartmaya. Bunun için sizlere iki farklı yöntem göstereceğim. İlk yöntemimiz pipet yöntemi. Bu yöntem genellikle çoğu kişi tarafından bilinir. Şöyle saplak olan kısmından bastırarak diğer ucundan çekirdeklerinin çıkmasını sağlıyoruz. Bu yöntemin güzel olmayan tarafı şu ki vişnelerimiz her iki tarafından delinmiş olacaktır. Bildiğiniz gibi vişne zaten çok yumuşak bir meyve ve her iki tarafını delerek pişirdiğimizde ezilme riski gerçekten çok büyük. O yüzden ben her zaman tek taraflı delmeyi tercih ediyorum. Yani saplak olan kısmından hızlı bir şekilde elime bir demir alarak, hatta ben çay kaşığı kullanıyorum ama dediğim gibi herhangi bir ince uçlu demir alet kullanabilirsiniz. Bu arkası yuvarlak uçlu saç tokası olabilir, kilitli iğne olabilir, ne isterseniz aklınıza gelebilecek her şeyle bu yöntemi gerçekleştirebilirsiniz. Saplak kısmından hafif bastırıyorum ve diğer aynı tarafından, yani diğer tarafında delmeden aynı tarafından çekirdeklerini çıkartmış oluyorum. Bu arada izleyen arkadaşlar hatırlarlar, bu yöntemi sizlere daha önce kiraz reçeli tarifi verdiğimde de göstermiştim. Eğer hala kiraz reçeli yapmadıysanız ve de yapmak istiyorsanız ekranın sağ üst köşesindeki karta tıklayabilir veya kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Ve tek tek tamamının çekirdeklerini çıkarttıktan sonra genişçe bir tencerenin içerisine aldım. Şimdi çekirdeksiz ve saplaksız haliyle geriye kaç gram meyve kaldıysa üzerine o kadar da şeker ilavesi yapalım. Ben toplamda 1,5 kilogram vişne kullandım. Geriye sadece 1300 gram vişne kaldı ve üzerine de gramına gram şeker ilavesi yaptım. Reçelimizde su kullanmayacağımız için meyveleri birazcık daha fazla sulandırmak için 2-3 saat kadar dinlenmeye alalım. Yeterince dinlendikten sonra tencereyi ocağa alıp orta ateşte kaynamasını bekleyelim.
Reçelimiz kaynamaya başladığında dibinde şeker kalmış mı kalmamış mı diye kontrol etmek amaçlı bir kez şöyle bir karıştıralım. Daha sonra ise tamamen köpük köpük olup bir tık daha kaynamasını bekleyelim. Yani kaynamaya başladıktan sonra 2-3 dakika daha kaynatalım. Vişne reçeli kaynamaya başladığında çok fazla köpüklenme yaptığından taşma riskini göz önünde bulundurarak yanından ayrılmamanızı tavsiye ederim. Dilerseniz çok az miktarda tuzsuz tereyağı ilave ederek köpüklenmesini azaltabilirsiniz. Ama tamamen köpüklenmeyi önlemediği için ben kullanmamayı tercih ettim. Şimdi toplamda 2-3 dakika kadar kaynadı. Kaynattıktan sonra ocağı kapatıyorum ve reçelimizi 1 saat kadar dinlenmeye alıyorum. 1 saatin sonunda reçelimiz bir tık daha soğumuş oldu. Şimdi üzerine bir dilim limonun suyunu sıkarak ocağı orta ateşte açıp reçelimizin kaynamasını bekleyelim. Reçel videolarımda sıkça sorulan sorulardan bir tanesi reçeli neden dinlendirerek kaynatıyor olmam. Bunu şöyle açıklamak istiyorum. Öncelikle reçeli dinlendirerek kaynatırsanız eğer reçeliniz piştikten sonra meyveleriniz hem daha taneli hem de daha dolgun olacaktır. İkincisi ise eğer reçeli dinlendirerek kaynatmazsanız kaynama süresini uzatmış olursunuz. Kaynama süresi uzadıkça ise meyveleriniz kendi renginden uzaklaşıp kararmaya doğru gidecektir. Haliyle rengine etki ettiği gibi tadına da etki edecektir. O yüzden mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Tabii her reçel için tarif aynı değildir ama ben tarifi nasıl veriyorsam inanın ki en güzel bildiğim şekilde vermeye çalışıyorum. Şimdi kaynadıkça üzerindeki köpüklerin tamamını topladım ve ikinci defa kaynatmaya başladıktan sonra toplamda 15 dakika kaynattım. Öncesi ise bir 5 dakika kadar dayanıyor ve reçelimiz toplamda 20 dakika içerisinde hazır olmaya başlıyor. Başta da söylemiştim, vişne reçelimizi mutlaka orta ateşte kaynatmalıyız. Eğer kısık ateşte kaynatırsak yine de kaynama süresi uzadığından reçelimizin rengi kararmaya doğru gidecektir. Eğer kan kırmızı rengiyle çok güzel bir vişne reçeli kaynatmak istiyorsanız bu söylediğim püf noktalara mutlaka dikkat etmelisiniz. Ortalama 15 dakika kadar kaynattıktan sonra reçelimizin hazır olup olmadığını anlamak için kaşığı reçelin içerisinden çıkartıp dik tutalım. Eğer damlalar yavaş akıyor ise reçelimiz artık hazırdır. Bir başka yöntemde ise Kaynar reçel suyundan tırnağımızın üzerine bir damla damlatarak parmağımızı ileri geri hareket ettirelim. Hatta ters çevirelim. Eğer reçel suyu akmıyor, yayılmıyor ise, yani olduğu yerde damla olacak şekilde kalıyor ise artık reçelimiz hazırdır. Ocağı kapatalım. Üzerinde eğer geriye kalan köpükler varsa onları da toplayıp geçelim reçelimizi kavanozlamaya. Tüm kışlık tariflerimde söylediğim gibi kullanacağımız kavanoz kapakları daha önce hiç kullanılmamış olmalı ve kaynar suyla sterilize edilmelidir. Kavanozlara ise önce bir bakalım herhangi bir kırık çatlak var mı diye. Yok ise kaynar suyla yıkayıp içerisinde bir damla su kalmayıncaya kadar güzelce kurulayalım. Öncelikle sıcak reçelden bir tabağa alarak renginin nasıl olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hem tane tane hem de rengi kıpkırmızı. Kıvamı şu anda belli olmaz çünkü reçelimiz hala sıcak. Soğuduktan sonra gerekli kıvamını da alacaktır. Reçelimizin daha uzun ömürlü olması için kaynar haliyle kavanozlayıp kapaklarını sıkıca kapatalım ki güzel vakumlansın. Tamamen soğuduktan sonra serin, güneş görmeyen ve kuru bir ortamda dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak amaçlı videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum yazabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sosyal medya hesaplarınızda, isterseniz de WhatsApp hesabınızda videomu sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.